Bizi köyden çıkarmışlar.
Haydi eller havaya.
Hey hey sıradaki.
Hay hak.
Kendimizi nasıl kabul ettireceğiz?
Herkese yardım edelim Hacivat. Herkese yardım edelim. <laughs>
Sekiz ev, altı ahır, üç dükkan yıkıldı.
Eyvah eyvah.
Ne yaptık biz ya? Gereği düşünüldü.
Bu hazinede bizim de hakkımız var.
Şu topacı gördün mü Hacivat?
O topaç var ya.
Hazineyi onlardan önce bulacağız.
T R T Diyanet Çocuğun sevilen çizgi filmi Hay Hak Karagöz Hacivat sadece sinemalarda.